Değerli izleyicilerimiz, bugün Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Dönüşüm Kongresi'ndeyiz. Detayları az sonra sizlere aktaracağız. Bizlerle kalın. Değerli izleyicilerimiz, şimdi ise Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın ile birlikteyiz. Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş, siz de hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Balıkesir Dönüşüm Kongresi'nin tarım ve hayvancılık sektör, sektörlerine yönelik katkıları nelerdir?
Şimdi Balıkesir Dönüşüm Kongresi Türkiye'de gerçekten bir ilk. Bu nedir? Bütün Balıkesir'imizi A'dan Z'sine, bütün bölgesiyle, bütün kapasitesiyle, potansiyeliyle dönüştürüyoruz. Dönüşümü yaparken de işte tarım içinde, hayvancılık, turizm, tarih, ekolojik hepsi içerisinde. Yani amacımız şu: Balıkesir'in potansiyelini en yüksek noktaya çıkartıp potansiyelini bütün vatandaşlarımıza yansıtmak. Ha bunun sonucunda ne olacak? Bir sonuç bildirgemiz olacak ve sonrasında tarımla ilgili üretim yapanlar daha çok kazanacak. Verim artacak. Üreti, üreticilerimizin önünü görmesi sağlanacak ve bunun yanında akabininde de ortaya koyacağımız projelerle çiftçimizin ürettiği ürün çiftçinin toprağında kalmayacak. Kazanmak amaçlı, geliştirmek amaçlı ve köylüyü köyde, kentliyi kentte tutmak amaçlı bir çalışmadır.
Başkanım, değerli bilgilendirmeleriniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda ise başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler, hoş geldiniz hepiniz.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi ise yanımızda Profesör Doktor Bülent Gülçubuk bulunuyor.
Bugün Balıkesir Dönüşüm Kongresi'ndeyiz. Balıkesir Dönüşüm Kongresi'nde sanayi, turizm, eğitim ve nihayetinde tarım ve kırsal kalkınma konuşuluyor. Bizler de burada Türk Devletleri Tarım Birliği olarak buradan elde edilecek çıktıların Türk devletlerinde nasıl kullanacağını, nasıl bir çıkarımla oralara aktarılabileceğimizi konuşuyoruz. Burada Türk Devletleri Tarım Birliği'ni temsilen içeride bizler bu ülkelerde neler yapabiliriz? Tarım ve kırsal kalkınma alanında oraların canlandırılması, oralara teknolojinin, bilginin aktarılması ve onların deneyimden faydalanılması konusunda da karşılıklı bir işbirliği içerisinde neleri geliştirebiliriz? Bugün biraz da bunları burada aktarmaya çalışacağız. Amacımız Türk Devletleri Tarım Birliği olarak bu Türk devletlerinin tarımda ve kırsal kalkınmada güç birliği yaparak dünya ticaretinde, dünya tarımında, dünya kırsalında daha fazla söz sahibi olabilmesini sağlamak. Bugün Balıkesir'de bunların peşinden koşarak yolumuza devam edeceğiz.
Yerel yönetimler neden tarım ve kırsal kalkınma konusuna daha fazla değinmeye başladılar?
Evet, şimdi iki bin on iki yılında altmış üç altmış sayılı Büyükşehir Yasası çıktı. Bu Büyükşehir Yasası'yla birlikte otuz tane ilimiz büyükşehir oldu ve büyükşehir il sınırları aynı zamanda belediyelerin de çalışma sınırları haline geldi. Böyle olunca tabii belediyeler de, büyükşehir belediyeleri de tarım ve kırsal kalkınma ile ilgili daha fazla çalışır hale geldiler. Çünkü nüfusun belli bir bölümü kırsal alanda yaşıyor ve tarımla geçimini sağlıyorlar. Bu da büyükşehir belediyelerinin tarım ve kırsala daha fazla yatırım yapma, daha fazla çalışma alanı açma gibi bir zorunluluğu ortaya çıkardı. Bu aynı zamanda yasaca da kendilerine tanımlanmış birer görev ve sorumluluk olarak düştü. Tabii bir de işin arka planı var. O da şu, dünyada tarım ve gıda konusunda ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Bir yandan tarım nüfusu yaşlanıyor, kırsal nüfus yaşlanıyor. Bir yandan da insanların gıdaya erişimi zorlaşıyor. Bu da yerel yönetimler üzerinde yeni ve önemli sorumluluk alanları ortaya çıkarmaya başladı. Tabii bu durumda da yerel yönetimler tarım ve kırsal kalkınma ile ilgili yeni yeni yapılanmalara, kurumsallaşmaya geçtiler. İşte bütün bu kurumsallaşmalar tarımla, kırsal alanla ilgili farklı çalışmaları ortaya çıkardı. Şu anda otuz büyük şehir, her birinde ayrı ayrı kurumsal yapılar oluştu ve bunlar çiftçiye, kırsaldaki nüfusa yönelik hizmetleri götürüyorlar. Ama ortak çaba şu, hem tarımı geliştirmek, hem kırsalı canlandırmak, hem de gıdaya erişim konusunda insanların kaygılarını gidermek.
Peki hocam, yerel yönetimler tarım ve kırsal kalkınma konusunda gelecek için nasıl bir yol izlemelidir?
Şimdi bu konuda dünyada yeni nesil kırsal kalkınma kavramı konuşuluyor ve dünyada buna doğru bir hızlı geçiş yapıyor. Nedir bu yeni nesil kırsal kalkınma? Konu artık sadece tarımsal üretim veya tarımsal kalkınma değil, aynı zamanda kırsaldaki insanların sosyal, kültürel, örgütsel, kooperatifçilik, üretici bir anlamda farklı çalışmalar yapmasını da gerektiriyor. Bir yandan da bir genç nüfus gerçeğimiz var. Kırsalda giderek genç nüfus azalıyor. İşte yerel yönetimler yeni dönemde bir yandan teknolojiyi kırsala götürmek, bir yandan üretimi çeşitlendirmek, bir yandan da insanların eğitim konusundaki özellikle mesleki eğitim, çiftçilikle ilgili sorunlarını gidermek için yeni yeni işler yapmak zorunda. Tabii ortada bir de iklim değişikliği ve kuraklık gerçeği var. Yerel yönetimler bunlar için de çok ciddi ve çok hızlı bir hazırlık sürecinden geçmeleri lazım. Sonuçta Birleşmiş Milletler'in iki sloganı da burada gündeme getirmek zorundayım. Birincisi, kimseyi geride bırakma. Yani artık yerel yönetimler, belediyeler kimseyi geride bırakma mottosu içerisinde kırsala ve tarıma daha fazla yanaşmak zorundalar. İkincisi ve benim de biraz kırsal kalkınma anlamında önemsediğim hak temelli kalkınma. Yani artık kalkınma nimetlerinden bütün yurttaşların eşit ve adil bir şekilde yaklaşabileceği bir yönetim tarzının ortaya konması lazım. İşte biz yeni nesil kırsal kalkınma deyince herkesin kalkınmanın çıktılarından faydalanması, bir diğer yandan ekonomik, sosyal, kültürel bütün faaliyetlerin entegre bir yaklaşım içerisinde gitmesi ve tabii ki iklim değişikliğine uyum ve buna dost üretim tarzının da benimsenmesi yerel yönetimlerin öncelik alanı olarak ortaya çıkıyor.
Hocam peki kongreden elde edilecek çıktılar Türk devletleri için nasıl katkılar sağlayacak?
Evet. Tabii Türkiye'nin özellikle bu büyükşehir yönetimleri konusunda ve uygulamalar konusunda çok ciddi bir deneyim var. Artısıyla eksisiyle bizim bu deneyimleri Türk dünyası devletlerine aktarmak, karşılıklı işbirliği yapmak ve oralarında tarımsal gelişimine, kırsal kalkınmasına katkıda bulunmak bizler için önemli. Bizler buradan elde edeceğimiz deneyimleri, bilgileri aynı zamanda o ülkelerdeki yerel yönetimlere aktarmak, çiftçilerine aktarmak, kırsal alanda yaşayan insanlara aktarmak ve böylece oralarında refah düzeyinin artırılması gibi buradaki çıktılarla orayı besleyecek bir sonucu da ortaya koymamız lazım. İşte bu çalışmalarla ortaya çıkacak raporlar ileride Türk dünyası devletlerine de yansıtılacak ve orada Türkiye'nin öncülüğünde nasıl bir işbirliği, güç birliği yaparak bunun çarpan etkisini artırabiliriz? Bu çalışmalarda beraberinde götüreceğiz.
Hocam değerli bilgilendirmeleriniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda ise başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Sayın Ahmet Atalık ile birlikteyiz. Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey, kongreyi e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Balıkesir bir e, tarım kenti, hayvancılık, bitkisel üretim açısından ve denizlere kıyısı olması açısından e, balıkçılığı, ayrıca arıcılığı açısından son derece önem arz eden bir kentimiz. Büyükşehir Belediyesi'nin böyle dinamik ve konunun uzmanlarıyla bir araya gelerek fikirleri çarpıştırarak Balıkesir tarımının önünü açacak bazı çıktıları elde ederek ve icraata koyarak Balıkesir tarımının bundan sonrası için çok daha iyi yerlere geleceğine inancım sonsuz. E, gerek belediye başkanımız olarak gerekse e, beraber görev yaptığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde beraber görev yaptığım Genel Sekreteri e, Naki Çetin olmak üzere son derece tarıma gönül vermiş insanlar. E, bura Balıkesir çiftçisi bu isimlerle çok daha ileriye gidecek.
Peki Ahmet Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi olarak İstanbul'da sürdürülebilir tarım uygulamalarını yaygınlaştırmak için hangi projeleri yürütüyorsunuz?
İstanbul deyince akla bir beton yığını geliyor, insan seli ve trafik curcunası geliyor. Fakat İstanbul'un çok güzel tarım arazileri kırsal alanlarda mevcut. İstanbul'un yağışı, nemi ve düşen kırağı çiğ Anadolu'dan çok daha yüksek seviyelerde. Yani Anadolu'da sulamayla yapacağınız tarımı İstanbul'da su kullanmadan yapabiliyorsunuz ki bunun örneklerini biz yaşatıyoruz. Bitkisel üretimle uğraşan çiftçilerimize Üretim materyallerini hibe destek olarak sunuyoruz. Hayvansal üretimde uğraşan çiftçilerimize yem desteği, yem bitkileri desteklerinde bulunuyoruz. Balıkçılarımızı unutmuyoruz. Balıkçılarımıza tekne bakım destekleri, kişisel donanım desteklerimizi veriyoruz. Ve arıcılarımıza da kışın arılarını sağlıklı baksınlar ve bahara güçlü bir koloniyle girsinler diye arı maması desteklerimizde bulunuyoruz. Bunların hepsini hibe destekler olarak sunuyoruz. Ee, tarımda kullanılan su konusunda da bütün sistemlerimizi kapalı devreye aldık ve e, damla sulamayı teşvik etmek suretiyle son derece tasarruflu su kullanımını da İstanbul'a oturtmuş vaziyetteyiz. En kurak zamanda içme suyu barajlarının yüzde on yedilere düştüğü dönemlerde bizim tarımsal sulama göletlerimiz uyguladığımız su tasarruflarıyla yüzde kırkın altına düşmüyorlar. Dolayısıyla hem iklim açısından hem çevre temizliği açısından çiftçilerimiz son derece bilinçli bir tarım yapmaya başladılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi önündeki beş yılı şu anda planlıyor. Bu plan içerisinde kendi kentindeki çiftçilerin marka üretimlerinin aracısız e, tüketiciyle buluşturulmasının yanı sıra e, komşu iller ve ondan sonra da Marmara Denizi'ne bütün kıyısı olan iller olmak üzere tek bir zincir haline geleceğiz. Balıkesir de bunlardan bir tanesi. Biraz sonra sunumumda da bahsedeceğim. Tüm Marmara'ya kıyısı olan iller olarak tek bir elden, tek bir üretimle en büyük kent olan İstanbul halkının beslenmesi, taze ürüne ulaşabilmesi için birlikte çalışacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Değerli izleyicilerimiz, şimdi ise yanımızda Balıkesir Balya ilçesinin belediye başkanı Sayın Orhan Gaga bulunuyor. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Kongreden Balya ilçesi adına neler bekliyorsunuz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Agro T V ilçemizde, ilimizde e, misafir etmekten büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. E, aslında Balıkesir için bir vizyon ortaya konulacak bu kongrede, bir dönüşüm kongresinde aslında önemli kararların alacağı ve kongrenin sonucunda önemli sonuçlara varılacak bir e, kongre diye düşünüyorum. Bütün kentin, bütün paydaşların bir arada olduğu, sivil toplum kuruluşlarının, e, akademik e, insanların, bütün üniversitelerin ve diğer sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerin, bütün, e, bütün insanların burada olduğu bir kongre diyorum ve Balıkesir'in, ilimizin geleceğiyle alakalı kararların verilebileceği, e, bir yol haritasının çizilebileceği bir kongre diye düşünüyorum. Ben kendi ilçem e, Balya, Balya buradan hangi dersleri çıkarmalı, hangi sonuçları çıkarmalı, hangi katkıları sağlamalıyız diye kendine bir ders çıkarmaya gayret ediyoruz. Şimdi Balya ilçesi Balıkesir'in en küçük ilçelerinden bir tanesi ve Yaşayan insanımızın çoğunun kırsalda yaşadığı, yani tarımsal üretimin, kırsal kırsal yaşamın e, daha önde olduğu bir ilçeyiz biz. Biz buradan çıkaracağımız sonuçlarla kırsalda nasıl kalkınabiliriz, bir bölgesel kırsal kalkınmayı nasıl yaratabilirizin sonuçlarını buradan diğer e, paydaşlarımızla birlikte inşallah çıkarmaya çalışacağız. Bizler de bölgemizde e, kurduğumuz Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile ben Balya Belediye Başkanıyım. Aynı zamanda o tarımsal Balya Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin de başkanıyım. Bir e, süt üretim fabrikası kuruyoruz. Süt ürünleri üretim fabrikası ve e, bu aslında bir örnek bir proje. Bu bölgede örnek bir proje. E, bir daha benzeri yok diye söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde bir üretime başlayacağız. Kendi bölgemin, kendi ilçemin kalkınması adına e, adımlar atıyoruz. Burada da bunları anlatacağız. Biz ne yaptık? Önümüzdeki günlerde neler düşünüyoruz? Acaba bizim gibi daha kırsalda yaşayan, daha küçük ilçelere örnek olabilir miyiz? E, anlamında e, mücadele ediyoruz. İnşallah bu, bu e, kongrenin sonucunda da alacağımız derslerle kendi ilçemize katkı sağlamaya gayret edeceğiz. Ben e, biz, beni misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum programınızda.
Değerli bilgilendirmeleriniz için biz çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sizlere ise çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Dönüşüm Kongresi'ndeydik. Kongre ile ilgili detayları sizlere aktardık. Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.